Evet, kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Ben bundan 2 sene kadar olmuştu bir video paylaştım. Bazılarınız izlemiştir, bazılarınız belki de bu videoyu ilk defa görüyor beni. Daha önceki paylaştığım videoda bu gemicilikle alakalı bu konuya çok yabancı olan insanları dolandırıcıların kandırabildiğini, iş vaat ettiklerini, işe göndermediklerini, 2500-3000 dolar vaat ettiklerini falan söylemiştim. Bazılarının simsarlık yapıp da şöyle simsarlık yani gemiye göndereceğim diye senden para alıyor, elden para alıyor ama gemiye göndermiyor, çıkartmıyor. Böyle yaparak sizleri kandırdıklarını söylemiştim. Hani bazılarının kandırdıklarını, böyle bir dolandırma yöntemi olduğunu, bu işe girerken iyi araştırın, doğru yerlerden bilgiler alın. Böyle detaylı şekilde araştırmadan bazen cüzdanı da çıkartmış olabiliyor insanlar. Bir sene, 2 sene, 5-6 ay ne bileyim işte işe çıkamıyorlar. Bundan dolayı biraz da kandırılmaya müsait hale gelebiliyorlar. Hani birileri 500 lira ver, 1000 lira ver, 2000 lira ver, seni gemiye göndereceğim gibisinden konuşup da tekliflerde bulundukları zaman insanlar kandırılmaya daha müsait bir hale gelebiliyorlar. Daha önceki paylaştığım videoda aslında videonun ana kuralı, ana konusu bu birilerinin insanları kandırmaya çalıştığını, 2500 dolarlar, 3000 dolarlar vaat ettiklerini söylemiştim. Bu vaatlerle işte hani adam kalkıyor işte Türkiye'nin bir ucundan gidiyor İstanbul'a bilmem nereye evrak çıkartmak için. Oradan kalkıyorsun, Ankara'dan olsun, Mardin'den, Van'dan, Urfa'dan kalkıyor adam mesela. Hiç bilmiyor. Gemici olacağım diyor mesela. Bu gazetelerde, mazetelerde işte sağda solda ilanlar görürsünüz. Nereye? Sahibinden.com'a bile böyle şey yapmış adamlar. Gitti gidiyor filan. Gemilerde çalışacak boyacıya ihtiyaç var. Bilmem neye ihtiyaç var diye paylaşımlarda bulunmuşlar. Şu kadar maaş, bu kadar maaş diyorlar işte. Yani orada gezenin gözüne çarpsın da çok yüksek maaşlar veriyoruz deyip de birileri gelsin işte oraya gidiyorsun. Adam sana ne imkan sunuyorum diyor. Gemici kağıdı alacaksın işte. Ne kadar sürüyor kurs süresi? Farz misal bir ay. Bir ay boyunca sana diyor yatacağın yeri sağlıyorum, yemeğini sağlıyorum, bilmem neyini sağlıyorum. Bunların hepsi senden bir gider. Oraya bir kar, sermaye işte. Bunlar oluyor. Bütün bunların sonunda bir de işsiz kalmak diye bir durum var yani. İş bulmanın aslında o kadar kolay olmadığını, kağıdı çıkartır çıkartmaz hadi yarın işe başlıyorsun diye bir şeyin olmadığını ve insanların bu durumlarına yararlanarak da birilerinin hiç bilmeyen insanlara dolandırdığını ve nasıl dolandırdıklarını anlatmaya çalıştım ben. Orada biraz şeye değinmişler. Ben 2500-3000 dolar diyorlar mesela.
Bana bu konuda soru sorabilirsiniz demiştim ben. Facebook'tan da Instagram'dan da çok sorular geliyor. Ben şimdi ne yalan söyleyeyim. Birisine bir şey anlatmaya çalıştığım zaman hani konuya detaylı giriyorum. Detaylı şekilde anlatıyorum soru soran kişilere konuşmaya başladığım zaman. Bu da yarım saat, 40 dakika, bir saati bile buluyor yerine göre. Herkese yanıt veremiyorum. Onu da söyleyeyim buradan. Yanıt veremediğim kişiler de izliyorsa kusura bakmasınlar artık. Elimden geldiği kadar yanıt vermeye çalışıyorum. Şimdi bir tane örnek vereceğim size. Ben kendim bizzat çocuğun kendisiyle konuştuğum neticesinde de olan şeyi söylüyor yani arkadaş bana. İsmini de söyleyeyim burada. Benim Instagram'da adımı yazdığınız zaman direkt çıkar zaten ismim Durali. Instagram linkim de kanalımda kayıtlı. Yazdığın zaman kanalım direkt çıkar. Orada arkadaş bana yazdı. Hatta o zaman da ben ona o an resim atmıştım. Tam kardeş niye cevap vermiyorsun falan demişti bana. O an neydi ya? Elimde telsiz vardı. Kafamda baret vardı. O an anlık resmini çekmiştim, göndermiştim ona falan, çalışıyorum yoğun falan diye. Neyse bununla bir konuşmaya başladık biz. Buna söylediklerini anlatıyorum ben. Ben şimdi kendisine de söyleyeceğim. Şurada bir yorum belirsin. Onu da şey yapacağım. En üstteki yorum olarak tutturacağım. Okursunuz. Neyse. Bu arkadaşa diyorlar ki, yani dolandırma yöntemleri var dedim ya size ben. Şimdi bir tane örnek veriyorum işte. Bu arkadaş da Adana'da oturuyor. Neyse. Buna diyorlar ki 1800 TL para vereceksin abiciğim. 1800 TL karşılığında biz sana gemici cüzdanını çıkartacağız. Ve gemilerde çalışabilecek cüzdanların direkt sahibi olacaksın diyorlar. Yani bir kursa gitmeden, fazla bir efor harcamadan, emek harcamadan sahibi olabileceğini teklif ediyorlar. Benimle konuştuktan sonra tabii bu parayı vermeden evvel hani daha yapmamış böyle bir teklif şey yapıyorlar, buna soruyor, sunuyorlar. Hani daha önceden parayı yatır, şurada gemi bekliyor, diğer videoda anlattığım gibi bir şey yani. Arkadaş işte gemi Hatay'da bekliyor, git gemiye katılacaksın, şu hesaba para yatır bilmem ne diye kandırmaya çalıştıkları gibi. Neyse, buna detaylı şekilde ben anlattım. Siz şimdi arkadaşlar bir kurs yerine gittiğiniz zaman kurs yeri Milli Eğitim Bakanlığı tarafından denetleniyor. Ben mesela gemici kağıdı alacağım veyahut yağcı kağıdı alacağım değil mi? Gittim kurs yerine. Benim belli bir saat orada kurs almam, eğitim almam şartı var, bu bir. İkincisi Milli Eğitim Bakanlığı'nın da teftiş etmiş olduğu, denetlemiş olduğu bir sınav var. Kurs yerinde ekstradan bu sınava girmem gerekli. Yeterli bir puan çekebilmem gerekli. Yani o kursları tamamlamıştır. Bunları vermiştir. Yani o kadar saat kurs eğitimi alacaksın.
O müddetlik kurs eğitiminin bitişinde sınava gireceksin. Bu sınavda geçtiğin takdirde sen evraklara hizmetlerini işleteceksin. Bu nedir işte? Gemide güvenliktir, yangındır, ilk yardımdır, bunları işletebilmen için senin Milli Eğitim Bakanlığı'nın sana şart koşmuş olduğu miktar kadar kursa gitmen gerekli. Kursa gittikten sonra bir sınava girip o sınavı da geçmen gerekli. Öyle yok abicim hemen alacaksın cüzdanı falan, böyle bir şey yok. 1800 TL değil, kaç bin TL olursa olsun, ne kadar para senden çıkarsa çıksın böyle bir şeye sahip olman mümkün değil. Zaten de yasal değil. Demek istediğim, böyle bir şey de size de teklif eden olursa, arkadaşın ismini de söyleyeyim. Mevlüt Coşkun diye bir arkadaş. Kendisine teklif edilen kişi. Tabii ben bu konuyla uyandırdıktan sonra bana dediği cevap, kendisi de biliyor. Kardeş ben seninle konuşmasaydım eğer yarın gidip parayı verecektim. Yani evrak filan alabilmek için bilmem ne. Neyse. Fakat bunun bir tezgah olduğunu, dolandırıcılık yöntemi olduğunu zaten kim bilir abicim bunu? Yani herhangi bir gemici bilebilir mesela. Neden bilebilir? Çünkü o adam gitmiştir kursa, eğitimini almıştır ve nelerden geçtiğini bildiği için. Biz de burada işte arkadaşlar bu simsarların da iyileri var. Hani dedim ya, seni gönderir gemiye. O zaten şirketle konuşmalıdır. Senden 1 TL para çıkmaz. Sen gidersin abicim gemiye. Gemide çalışırsın. İlk bir ay çalıştın mı? O şöyledir. Simsarla anlaşmana bakar. %20'sidir, %25'idir, %15'idir. Artık neyse ne konuşulduysa o. İlk maaştan o kadar. Ne kadar aldın mesela? %20'si ne yaparsa aylık maaşının %20'sini düşersin. Sen elden bir para vermezsin. Senin hesabına %20'si düşük olarak yatar hesabına. Otomatik kalan kısmı, yani simsara ödemen gereken miktar senin çalışmış olduğun süreden, çalışmış olduğun ilk maaşından kesilir. Sen ne simsara elinden bir para verirsin. Şöyle söyleyeyim. Bu işi şirket olarak yapanlar da var herhalde Türkiye'de. Ben fazla simsarlarla işe gitmediğim için ama işte işin çarkın nasıl döndüğünü bildiğim için anlatıyorum. Velhasıl kelam işte. Benim ilk videodaki anlatmak istediklerim, yani anlattıklarım zaten bunlardı da benim bazıları işte yorum yapıyorlar. O zamanın parası ya kardeşim bu kadar şey parayı olur mu filan. Ben o videoyu yeni yeni artık yorum yapanlar zaten bazıları saçma salak, hani kötü söz sahibine ait de diyor da bazıları güzel yorumlar yapanlar da var. Bu işi bilenler. Bilmeyip de işte dışarı atıp tutanlar da çok. Neyse.
O zaman paylaşmış olduğum videoda söylemiş olduğum para miktarı o dönemin çalışma şartlarıyla alakalı. Şu anki daha farklı. Ama bu dolar bazlı olduğu için dolarda aşırı bir yükseliş olduğunda gemici maaşlarında da yerine göre bir artış olabiliyor. Şimdi benim asıl değinmek istediğim konu bu konu şeyde gemicilikle alakalı. Siz yine bu evrakları çıkartmak istiyorsanız kesinlikle bir kurs yerine gidip belli bir saat eğitime girme şartınız var. Şimdi netice olarak iş bulma imkanı. İş bulma imkanı da arkadaşlar şu Facebook'ta bazı gruplar var. Kara listede bulunan gemiler, gemicilik şirketler var. Hani adamlar çalıştırıyor, maaşlarınızı ödemiyorlar. Bu şirketlerin hangilerinin olduğunu paylaşan kara liste şirketler mi? Adı aklıma gelmedi. O tür gruplar var. Şimdi bakamayacağım. Gemi adamı personeli olma, gemi adamı siteleri var Facebook'ta yani. Facebook'ta orada gemilerde çalışan insanlarla birebir konuşabilme, birebir muhatap olabilme imkanınız var. Girin bu gruplara. Sürekli mesela orada 10 yıldır, 15 yıldır, 5 senedir filan denizlerde çalışan insanlar bulunduğu için girin abi, yazın şöyle. Ben de gemici kağıdı çıkartmak istiyorum. Ben de yağcı kağıdı çıkartmak istiyorum. Gemide çalışmak istiyorum. İş imkanı nasıldır? İş bulabilir miyim? Bulamaz mıyım? Yazın oraya, hiç çekinmeyin yani. Orada simsarlık yapanlar da vardır. Güncel. Mesela ben şimdi bu videoyu paylaşıyorum. Artık rakam söylemeyeceğim. Rakam söylediğim zaman olmuyor gibi. Çünkü adam hiç geçtiğimiz zamanların, hani mesela bir video izliyorsun 2 sene öncesinin, bugün izliyorsun mesela. Demiş ki mesela ben o zaman parası 2500 TL demişim bundan 2 sene önce. Ben 2500 TL dediğim zaman zaten asgari ücret 1100 TL'ydi, 1200 TL'ydi. Bunları hiç hesap etmeden ya asgari ücret olmuş diyor şu an mesela 2200 TL, 2300 TL. Kardeşim o zamanın doları kaç TL'ydi? Dolar 3,5 liraydı. 3 lira 25 kuruş, 3 lira 40 kuruş falandı yani. Bunları hesap edip düşünüp ondan sonra yorum yapman gerekli. Neyse artık rakam vermiyorum. Girin abicim o Facebook'taki çalışan insanlarla direkt muhatap olabiliyorsunuz dedim ya. Rakam mı öğrenmek istiyorsunuz? Yazın abi oraya. Ya ben gemide çalışmak istiyorum. Paylaşım yapın o gruplarda. Rahatlıkla müsaade ederler. Sorun herkese. Paylaşım yaptığınız zaman de ki şöyle misalim. Kafanda soru işaretim var. Gemici olmak istiyorum, yağcı olmak istiyorum. Ne yapmam gerekli yaz. Onun geçtim. Maaşlar ne kadar? Bunu yaz. Sen bir gün içinde 15-20 yorum, 30 yorum özelden mesaj atarlar yani, yanıtlarlar yani. Zaten bizim insanlarımız da bu konuda birbirine yardımcı olmayı, bilgi vermeyi sever.
Rakamı oradan alın bundan sonra. <clears throat> Ama 2500-3000 dolar diyenlere de aldanmayın yani. Çünkü Türkiye'de çok yüksek makamlarda olanlar, yani gemilerde bile olsa 4 yıllık üniversitesini, denizciliğin 4 yıllık üniversitesini okumuş insanlar bile 3500 dolar, 3000 dolar gibi maaşlar, 2500 dolar gibi maaşlar alamayabiliyor. Demek istediğim, rakamı öğrenmek istiyorsanız güncel olarak mesela bu videoyu 2 sene sonra izliyor olacaksın. 2 sene sonra izliyorsan durumlar değişmiş olacak. O dönemin şartlarında bilgi almak istiyorsan yaz abi Facebook'a. Sürekli orada güverte reisi de var, makinalı ostromosu da var, aşçısı da var, gemicisi de var. Hayatında bir kere gemiye çıkıp, gemici kağıdı alıp bir defa gemiye çıkıp ben bu işi bir daha yapmayacağım diyen insanlar da var. 25-30 senesini denize vermiş olan insanlar da var. O gibi bilgileri, yani artık hani parasal bilgileri ve de dönemin iş istihdam durumunu da oradan daha net şekilde öğrenebilirsiniz. Şimdi ben artık ne yapacağım? Bundan sonraki videolarımda gemi aksamlarıyla alakalı paylaşımlar yapabilirim. İşte gemi aksamı olur, gemide yaşam şartları, kameralar, kameraların durumları ve başka gemici arkadaşlar da konuşturabilirim. Bir gemici ne yapar, yağcı ne yapar, aşçı ne yapar, bu gibi videolar paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi bu video biraz da önceki videoyu açıklamayla geçti ama birçok kişiye ben önceki videomda açıklayıcı olduğuma, eğitici olduğuma ve de bazı şeylerden geri döndürebildiğime inanıyorum. Bundan dolayı da memnunum yani. Tekrardan soru sormak isteyen <laughs> Instagram'dan yazsın ama bazısına yanıt verebiliyorum, bazısına yanıt veremiyorum. Yanıt verdiklerime vermişimdir zaten. Veremediklerim de kusura bakmasınlar. Yine sorusu olanlar yazabilirler bana. Ayrıyeten Instagram'dan takip edebilirsiniz. Gerçi takip ettiğinizde çok anlamlı şeyler paylaştım söylenemez Instagram'dan ama kanalıma abone olup like atar ve yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Yorumlarınız benim için değerli. Hepsini okuyorum. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Abone olursanız beni sevindirirsiniz.